Şöyle bir meydana geldim. Burası büyük bir alışveriş merkezi gibi. İçerisinde bir sürü dükkan var ve bir sürü insan kalabalığı var burada. Yine kıyafet getirip satan insanlar var böyle buralarda da. Bağırıyorlar, sesler onlardan geliyor. Bakın başı açık bir sürü kadın var. Örtülü olmayan. Saçınızı şöyle hafiften şalla kapatmanız aslında yeterli oluyor. Onun yerine benim gibi şapka da takabilirsiniz. Uf, bayağı kalabalık. Evet, burası Büyük Pazar. Reza Great Pazar. İran'daki pazarlar genelde zaten böyle kapalı çarşı mantığında. <laughs> Bakın giyim kuşamı biliyorsunuz burada ama yine şöyle büstiyerler falan var. Göbek açık, zincirli falan. Onları kendi aralarında insanlar özel partiler yapıyorlar burada. Orada giyiniyorlardır. Ya da bir tatile gittiklerinde falan giyiniyorlardır. Genellikle insanlar tatile de ya Dubai'ye gidiyor ya Türkiye'ye geliyor, Antalya'ya, İstanbul'a. Mankene bakın. <laughs> Koca kafa. Evet, burası genel anlamda bir kıyafet pasajıymış. Çok da ilgimi çeken bir şey olmadı.
Alt tarafta da ayakkabılar var. Kıyafetler var. Buradan tez vakitte çıkalım. Böyle buzlu içecekler var. Onlardan alacağım. 20.000 tümen bunlar. <laughs> Biraz daha limon. Mix oğlu mix. İyi geldi çünkü Tahran gerçekten çok sıcak. Aşırı sıcak. Özellikle İran'ın kuzeyinden sonra Tahran'a gelirseniz gerçekten aradaki o sıcaklık farkını hissedersiniz. Bunun fiyatı 20.000 tümen. Çocuğun yüzünde bir ton piercing vardı. Piercing, dövme bunlar yasak değil ülkede. Ben İran'a gelirken ne giyeceğimi, burada ne göreceğimi bilmiyordum. O yüzden yanıma 2-3 tane kıyafet aldım. Buraya geldikten sonra biraz daha rahatladım giyim kuşam konusunda. Rahatladım giyim kuşam konusunda. <laughs> İlk geldiğim gün saçımın bir tane teli bile görünmesin diye özenle çaba gösteriyordum. Şu anda İran'ın başkenti Tahran'da saçlarım örgülü bir şapka takarak gezebiliyorum.
Her yer inanılmaz kalabalık. Arkadaşlar sizle bir anlaşma yapalım. Biz böyle şehir şehir gezmeyelim de dağ bayır gezelim. Yani buraları zaten bu gürültüyü ve Tahran'da ne var ne yok bunları zaten size gösteriyorlar. Başkaları gösteriyor. Görüyorsunuz, biliyorsunuz da. Ama kimse size İran'daki koca koca dağları göstermiyor. Yürüyüş yollarını göstermiyor. O kişi olmayı çok isterim. Çünkü gerçekten bu gürültüyü ben kaldıramıyorum ya. Hiç keyif almıyorum yani şu an. Bana sadece çok gürültülü bir cadde gibi geliyor. İran gibi gelmiyor yani. Şehir hayatı gerçekten bana göre değil. Gerçekten tez vakitte kendimizi doğaya atıyoruz. Trafikte kural diye bir şey yok. Herkes bodoslama bir şekilde ilerliyor. Allah. Yani bunu yapmazsanız gerçekten geçemiyorsunuz. Gerçekten maalesef. 30 dakikadır bekliyorum. Bir noktadan sonra böyle yarıp trafiği geçmeniz gerekiyor. Öyle bir kötü trafik var yani İran'da. Çok kalabalık olduğu için de sürekli böyle birileriyle tanışıp samimi bir sohbet kuramıyorsunuz. Dümdüz bir şehir yani burası aslında. Tarihi yapıları dışında sokakta böyle gezilecek herhangi bir yanı yok yani. Tahran hakkındaki fikirlerimiz aynı kalmasın. Bu şehrin çok güzel yerlerini de size göstereyim diye akşamı bekledim özellikle. Şu anda Milad Kulesi'ndeyiz. Milad Tower diye bulabilirsiniz. Çok güzel bir alan yapmışlar buraya böyle. Süs havuzu var, müzik var, eğlence var. Alışveriş merkezi falan, kafe falan var yani içerisinde. Ve biz şimdi tepesine çıkacağız.
Asansöre bindik. Asansör en fazla 25 kişiye kadar kaldırabilen bir otobüs asansör. Gerçekten de 25 kişi kadardık yani. Şimdi geldik bakalım Tahran en tepeden nasıl görünüyor. İran'ın en yüksek binasındayız. <laughs> Wow. İnanılmaz güzel görünüyor. Wow. Kocaman bir kule. Burayı geldik ve bitti zannettim. Ama inanır mısınız? Daha bakın. Daha en tepesine çıkmamışız bile ve ben en tepesindeyiz zannettim. İnanılmaz. Buralara dünyadaki kuleleri koymuşlar. Şurası Tokyo Kulesi, Kanton Kulesi, CN Kulesi, Ostankino Kulesi, Oriental Pier Kulesi, Tahran Milad Kulesi. Dünyanın en uzun 1, 2, 3, 4, 5, 6. kulesi ve İran'ın en uzun kulesi. 7. Kuala Lumpur'da Menara. 8. Tianjin Radyo ve Televizyon Kulesi. Sonuncusu da Central Radio and Televizyon Kulesi. Maalesef şu an saat dolayısıyla en üste çıkamıyoruz. Akşam 10'dan sonra en üste çıkamıyormuşsunuz. Ama olsun yani şu an gördüğüm bu manzara bile gerçekten çok güzeldi benim için ve en tepede belki çok korkabilirdim, bilmiyorum çünkü çok yüksek. Ayrıca burada bungee jumping falan yapabiliyorsunuz. Skyfly, glass box, edge walking gibi aktiviteler yapabiliyorsunuz. Fiyatları da burada. Fiyatları biraz pahalıymış arkadaşlar. Ama yani <laughs> çok iyi görünüyor yükseklik.
میهمانان محترم، چنانچه بلیط بازدید کامل آغاز شده، لطفاً هرچه سریعتر به gate ورودی گنبد آسمان آسانسورهای H مراجعه بفرمایید.
Deseler ki bir gökdelenin pencerelerini temizleyin, sizi böyle sarkıtalım yapmazlar.
دقت داشته باشید این آخرین کلوب اعلامی برای بازدید از طبقات. همچنین میهمانان محترمی که بلیط بازدید سکوی دید باز رو به همراه دارید، می‌تونید جهت خروج به آسانسورهای C مراجعه کنید.
<laughs> Türk yorumu oldu tam. Güzel bir deneyim olabilir buradan bungee jumping yapmak. Ama 400 dolar. İki kez yazmışlar. Are you sure? <laughs> Emin misin bak? İranlılar için
بازدید کامل طبقات رو دارید، لطفاً هرچه سریعتر جهت ادامه بازدیدتون به gate ورودی گنبد آسمان آسانسورهای H مراجعه بفرمایید.
3 million. 60 dollars. Oh, çok, it's so different. İranlılara 60 dolar, turistlere 400 dolar.
دقت داشته باشید این آخرین کلوب اعلامی برای بازدید از طبقات.
Yapmak isterseniz bunu ne yapıp ne edin, bulun bir tane İranlı arkadaş kendinize.
میهمانان محترمی که بلیط بازدید سکوی دید باز رو به
Yani <laughs> halletmeye çalışın arkadaşlar. Gerçekten. Öyle. Güzeldi ama değil mi? Yani sevdim. İran'a, Tahran'a böyle tepeden bakınca akşam böyle ışıklı ışıklı gözüme bir hoş geldi. Çünkü sabahki o trafiğin sesleri gerçekten hala kulağımdaydı. O yüzden mutluyum. Tahran'ı böyle hatırlayacağım için, ışıl ışıl hatırlayacağım için mutluyum.